Selam, ben Zafer Akçay. Bugün ilk olarak Lütfi'nin motoruna konuk oluyoruz. Konuk oluyoruz der demez de olay meydana geliyor zaten. Kamyon sola, Lütfi sola. Allah'tan kötü bir şey yaşanmıyor. Ama yani nasıl oldu, ne bitti? Lütfi kibarca uyarıyor. Gerçekten ne yaptın böyle diye. Şimdi duruma bir bakalım. Lütfi'ye ne oldu? Bakın şimdi hemen ben motorculara suç buluyorum ya, öyle diyorsunuz ya. Öyle ama sollanmaz çizgisi var mı burada? Yerdeki düz çizgi ne? Sollama yasak çizgisi. Tamam, Lütfi çıkıyor. <laughs> Tamam, çıktı peki. Sonra frene tek parmak ya da iki parmak, çok belli değil. İki parmak olma ihtimali yüksek, asılıyor. Ama iki parmakla sıkabileceğiniz fren bellidir. Ancak bu kadar yavaşlayabilirsiniz. Oysa ki dört parmak asılırsanız çok daha efektif olur. Bir de şu arabalara yaklaşmayın. Arkasında böyle kuru kafa, komik şeyler, şunlar bunlar, hatta sticker olan hiçbir arabaya yaklaşmayın. Ya bu tecrübeyle sabittir. Bakın izleyin bir daha. Ve sollama yasak, çıkıyoruz. O da sinyal bile vermiyor. Tabii ki %100 kamyoncu suçlu ama bir miktarda Lütfi'mizde suç var. Şimdi Lütfi de sütten çıkma ak kaşık değil. O da zaten bunun farkında. Geçtik ikinci olaya. Tunahan'ın motoruna konuk oluyoruz derken bir kıvırmaca, Tunahan nasıl kaçtığını bilmiyor arabadan. Arabayı görmüyor çünkü son anda görüyor. Sonra gelişen muhabbet ilginç, biraz sonra bakacağım. Şimdi burada durdurup fotoğrafa bakıyoruz. Ne yapabilirdi Tunahan diye. Bir kere bir kavşağa yaklaşıyor. Yavaş olması lazım mı? Lazım. İlerideki siyah araba ne yapıyor? İleri mi gidiyor, geri mi gidiyor? Hiçbir şey belli değil. Her an her şeyi yapabilir. Arkasında başka bir şey saklanır mı? Saklanır. Peki yeşil çizgiden gitseydi o zaman ortada bir yaya var ama o yayanın da arkası dönük, yani karşıya geçiyor. Yeşil çizgiden gitseydi o arabayı görür müydü? Kesinlikle. O araba onu görür müydü? Kesinlikle. O zaman doğru konumlanma her şey. Öyle değil mi? Ama muhabbete bakın şimdi.
Hakkını helal et ya.
Vallahi giriyordum.
Ben motorcuları seviyorum. Her zaman da saygı duyuyorum.
Vallahi giriyordum ha.
Hakkını helal et.
Eyvallah.
Evet, her zaman muhabbetler kötü bitmiyor. Bir örnek daha var bugün mesela videolarda. Böyle güzel güzel tatlı tatlı hoşgörüye sığınarak konuşabiliyoruz aslında biz çoğu zaman. Kötü örnekleri de var mı? Şüphesiz var ama genelde örnekler böyle. Tunahan'ı tebrik ediyorum. Üçüncü olay, daha olay var demeden Emin zaten bize olayı gösteriyor. Böyle gözlerimi kapatarak izlediğim bir video bu. Sollamaya çıkıyor, karşıdan araba. Yani yeterince görüş yok. Neden? Bakın yerde yine ne var? Düz çizgi var değil mi? Düz çizgi var. Emin nereye? Ayrıca sadece düz çizgi yok. Burası bir yerleşim bölgesi. Evler var, insanlar var. Çoluk, çocuk, köpek, kedi, tavuk, her şey olur burada. Burada sollamak biraz garip değil mi? Karşıdan gelen adamcağızın zaten şaşkınlık ifadesi yüzünden de az çok okunuyor. Emin yine böyle fren miren kıvırıp giriyor içeri. Kurtarıyor. Ama şimdi bu kadar insanı tedirgin etmeye de hakkımız yok. Ayrıca araba duramasa çarpabilirdi de Emin'e. Yani bir daha seyredin bakın. Şurada benim yüreğim ağzıma geldi vallahi. Hop ne oluyoruz dedim. Emin aman lütfen dikkat et lütfen.
Ve dördüncü olay sokak içi burası. Yani hepimizin her gün kullandığı gibi gidiyor Gürkan. Oldukça da yavaş gidiyor. Telefonla sohbet ederek gidiyor ama sanıyorum biriyle konuşuyor derken sağdan çıkan araba, Gürkan frene asılıyor. Motor Allah'tan scooter ve çok hafif ve Gürkan durabiliyor.
Yo yo iyiyim.
Sonrasında bir muhabbet var, ona biraz sonra bakarız.
Geçmiş olsun, eyvallah.
Altyazıyla da geçiyor zaten. Bakın bu da çok güzel bir muhabbet. Çok güzel. Böyle olması gerekiyor zaten ya. Başka türlüsü beklenmez. Şimdi başa alalım. Neler olabilirdi? Neler yapabilirdik? Ona bakalım. Bir kere şehir içinde yavaş gidiyoruz. Gürkan da buna uyuyor. Yavaş gidiyor. Araba şuradan geliyor aslında. Görse o sağ tarafı Gürkan buna hiç maruz kalmayacak. Şimdi sola ve ileri mecburi yön var. Tamam. Bir tabela daha var orada sağda, dikkat ettiniz mi? Sağa dönülmez. Yani sağdan bir şey gelebilir ve beyaz araç onu önlüyor görünmesini. O zaman biraz daha dıştan alıp şöyle bir bakmak gerekmez mi? Gerekir tabii. Eğer Gürkan öyle baksaydı bu düşmekten son anda kurtulduğu pozisyona belki de girmeyecekti. Sohbete bakalım.
Yo yo iyiyim. Geçmiş olsun, eyvallah.
Gürkan çok kibar bir şekilde teşekkür ediyor, yoluna devam ediyor. Bakın güzel örnekler de veriyoruz. Yani motorcuların hepsi böyle bağıran, çağıran, küfreden, el kol sallayan insanlar değil ki. Yani Gürkan da burada biraz hatalı olduğunu biliyor ve karşılıklı anlayış ve hoşgörüyle bu işi kotarıyorlar. Ve hep olması gerektiği gibi. Ama aslında olması gereken çok dikkatli sürmemiz, özellikle şehir içinde her yönden her şekilde tehlikenin geleceğini bilmemiz.
Yo yo iyiyim. Geçmiş olsun, eyvallah.